Hepinize merhabalar arkadaşlar, leuke mlbb kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Mistik Ligi'nde Angela ile karşınızdayız. Şimdi çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Normalde Mistik Ligi'nde Angela'yı çok oynuyorlar arkadaşlar. Bunu bir takipçimiz yazmış. İlla ki istiyor Angela, Angela falan diye. Tamam dedik, biz de kırmayalım kendisine. Bir tane de Angela alalım dedik. Bakalım Mistik Ligi'nde Angela oynanabilir mi, oynanamaz mı? Tabii ki bunu kendi spesifik olarak bir build ile değil, kendi bildiğimiz bir build ile yapmaya çalışacağız. Şimdi bildiğiniz üzere temel sıradan amblemle girmemin sebebi arkadaşlar hibrit yenilememizi, yani mana akışımızı doğrudan bir şekilde etkilemek için e, şeytan ayakkabısını çıkmadan yapmaya çalışmamız gerekiyor ki rakipte tam tamına üç tane stun var. O yüzden dayanıklı bot olarak gitmem gerekiyor ki mana akışımdan dolayı şeytan ayakkabısına çıkma ihtima- ihtiyacım olmasın. O yüzden bir dayanıklı bot çıkmak için bu temel sıradan bir şekilde bir amblemle çıkacağız ve görmüş olduğunuz bu amblemle girmeye çalışacağım. Yoksa bu şekilde girersem arkadaşlar hareket hızım olacak fakat mana akışım çok hızlı olacağı için temel sıradan amblemimi bu şekilde yapacağım. Zaten birçok e, profesyonel oyuncu A E Rank'teki, bakın A E Rank takımının oyuncusu iyi dayanıklılık sağlar olarak bu şekilde bir temel amblem sıradan amblemini uyarmış ve görmüş olduğunuz gibi yaşam ve azim olarak tercih etmiş ama bizim tercihimiz bu şekilde değil. Bizimkisi şu an görmüş olduğunuz gibi markette pazarlık ve daha çok bekleme süresinde azalma olarak girdik. Yarı tank olarak kasacağım için herhangi bir problem olmayacaktır. Şimdi Avrupa attı tekrardan, yapacağımız bir şey yok. Yani oyunun dediğim gibi dengesinde hala bir problem var ama yapacağımız bir şey yok. iki, yok üç tane pire var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Fredlin, Cloyd ve Cho üç pire, bir tane de İranlı oyuncumuz var. Rakip de bayağı bir sıkıntılı. Umarım ki biz bu maçı alabiliriz diye düşünüyorum. Ya sonuçta ne olursa olsun paylaşacak arkadaşlar. Rakip bayağı bir sıkıntı. Zaten Aurora'da biliyorsunuz ki Revamp aldı. Orman olarak oynayacakmış bir de. Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama sizlerin huzurunda da bir göreceğiz. Eğer arkadaşlar bu içerikler hoşunuza gidiyorsa lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. beş bine adım adım gidiyoruz. Umarım sizlerin huzurunda da çok güzel iyi yerlere geleceğiz. Ki benim de e, isteğim budur. Umarım bu maçı da alacağımız gibi sizlerin de desteğiyle beraber daha güzel içerikler çekmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bakalım. Önceden e, arkadaşım Yasin'le beraber e, S T S Fredlin yapmıştık. Şimdi de Fredlin Angela yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Görmüş olduğunuz gibi mana akışımız gayet e, kullanmamıza rağmen bayağı bir şey yapıyoruz. Rakibi diriltiyoruz zaten. Fiskesini aldık.
Yani Aurora çok fazla işlerine yarayacağını zannetmiyorum. Ama Rivap aldı almasına da Nox gibi değil.
Önemli bir şey.
Tutturduğumuz zaman dayak yiyecektir diye düşünüyorum. Bir bakalım. Hemen kırmızıya yönelecek arkadaşımız. Cloyd bayağı aşağıda can çekişmiş. Bayağı canı gitmiş. Şimdi bizim ilk olarak şu kitabı bitireceğim. Bunu birçok içerik üreticisinden gördüm. Mana akışını bu şekilde temizleyeceğiz. Çünkü ileriki seviyelerde amblem de artık işimize yaramayacak. Sonra bağım atarısına çıkacağız arkadaşlar. Bakalım. Kaplumbağa çıkmasına yirmi beş saniye var.
Doktor bana küçük meleğim diyor.
Hemen şu arkadaşımızın canını biraz arttırmaya çalışalım. Midimizin düşmesi hiç iyi olmadı. Ama belliydi hocam. Fred'in buraya gelirse bu arkadaşı düşürebiliriz. Misilemesini aldık. Stun yedik. Bu hiç iyi olmadı. Oo, burası ana baba günü gibi olmuş. Seni oradan nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Ya kurt murt her bir şey geliyor arkadaşlar. Hemen şu ev sahibi olmak biraz zor. Hadi Tosuncuğum çık bakayım.
Benim işim insanlara yardım
Evimizde kedi var. Onun bile <laughs> işiyle de ilgileniyoruz. Videomuzun içine etmese bari. Bir tanesini satabilirim ya. İki tanesine gerek yok. Ama takımımıza bir bakacak olursak ümidi kesmemek lazım. Ama Avrupa atması dediğim gibi biraz sıkıntı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
üç tane tank var. Of of of. Adamlar sadece bana oynuyor.
Düşman katledildi.
Tamam, o da gitti. Hemen şu arkadaşın içine girmem lazım.
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Hemen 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 hemen. Çok güzel. Tamam, o kit bana falan düşmedi. Düşmemesi de iyi aslında. Takıma düşsün daha mantıklıdır. İşten çıktık.
Ulti hazır değil.
Şimdi hızlı bir şekilde aslında şu botu hemen hızlı bir şekilde alsam daha karlı olacaktır da
Yardım eder misin? Gülümsemeye
hemen şuradan arkadaşı tekrar kastırmaya devam edelim. Ondan sonra bir fani zaman çıkacağız. Sonra bağ matarası çıkacağız. Belki ilk item sizin için bağ matarası önemli olabilir ama arkadaşlar rakip zaten tank. O kadar seri eritebileceğimizi de düşünmüyorum zaten.
Benim işim insanlara yardım
Şu arkadaşı bir eritelim. Stunlandı bu arkadaş. Ölmedi ama. Ölmesi de çok zor zaten de. Abi şu İranlı çocuk oynayabilse.
Doktor bana meleğim diyor.
Benim amaç o. Oynayabilse tamam.
Ben uçamıyorum ki.
Şu arkadaşımız içeriye bir girsin. Hemen ultiyi kullanacağım ona. Oo, Croyd gidecekmiş. Ultiyi mecbur buna kullandık.
Gün iyi hisset.
Gel bakalım. Tamam. Arkadaşın kill alması iyi oldu. Tamamdır. Kitabı bitirmemize az bir para kaldı anlaşılan. üç yüz otuz üç. Tamam. Bu çıkarabilecek para. Umarım ki alırız. Hadi bakalım. Şimdi kırmızıyı da bir aldıralım hızlı bir şekilde. Sonra bir kaplumbağaya dönmemiz lazım. Bir tane kaplumbağa verdik zaten rakibi. Haylası oynamanın bir mantığı yok. Aurora geldi. Ultim yok ki. Gereksiz fight yapmış oluruz.
Boynum ağrıyacak.
Hı. Tuttum da of. Bayağı hasar yiyorum. Bir de ulti yok şu an. Herhangi bir şey de yapamıyorum şu an. Yani o adam ölürse benim de yapabileceğim bir şey yok.
Her gün neşeli kal.
Şöyle yaparım. Hızlı bir şekilde hazır gelmişken. Kaçamaz o. Tamam. Parası da bana düştü. Ama bunun buradan çıkması lazım. Hocam çık artık. Ölme riskin var.
Gülümsemeye devam et.
Kroit eritir inşallah. Hadi. Hadi. Uf. Güzel. Şimdi bunu alabiliriz. Gayet güzel. Kitabı da bitirdik. Şimdi bekleme süresinde azalmamız gayet fazla. Tamam. Stun özelliklerinden kurtulma itemimizi de aldığımıza göre hemen bir ben fani zaman erken çıkacağım arkadaşlar. Çünkü Fredlin dayanmıyor arkadaşlar.
Abrakadabra. Gülümsemeye
Bizim de yapacağımız bir şey kalmıyor. İlk kaplumbağamızı almamız iyi oldu. Şimdi hemen bir of. Şöyle yapacağım. Mecbur kullanacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşımızın çıkması lazım. Bunda ultisi yok. Ölmesi lazım. Doğal yollarla ölmesi gerekiyor. Çık artık oradan. Çık artık. Vallahi çık. Aha. Tamam. Tamam. Çok güzel abi. Ama çoğu sen şansını zorluyorsun.
Üçte üç.
Tamamdır.
Yıkıldı. Buraya
Çok, yani şansını zorladım bildiğin yani benim de yapacağım bir şey yok. Ultime yirmi saniye var. Yani sana bile yetişemem de. Oo. Vale'ye gitmiş. Aklıma yetişmemişti. Vale'nin o kadar az canı olacağı aklıma gelmedi. Soloyu da vermişiz. Tamam, onu biraz slow'a soktuk. Şimdi normalde kitap bir yere kadar bizim işimize yarayacak arkadaşlar da.
Her gün iyi hisset.
Şunu hemen itemlerimizin arasına sokalım. Ultimiz hazır. Şu an ilk başta yüzde otuz beşlik bir bekleme süresinde azalmamız var arkadaşlar. Bu gayet bizim için iyi.
Yıkan.
Rakip takımın dördü midde şu anlık. Biz de geldik ama eksiyiz hala. Bu adamdan minörü bırakmamamız lazım. Estes falan olaydı daha iyi olurdu aslında ama kaplumbağanın sonuncusu burada. Bunu alırsak daha rahat ederiz inşallah.
Gülümsemek önemli bir şey.
Hadi. Ulti atacak o çocuk. Kullanmadan stun'ı sokalım. Tamam, soktuk. Canı yüzde otuza kadar düşmese bari. Tamam, tankları eridi abi. Tamam, uğraşma artık. Tamam. Kime gitti? Vale'ye gitti. O Vale'ye tek attı. Canı manı kalmadı adamın. Tamam. Kap Overlord olmuş kaplumbağa. Lord'a girmesi iyi oldu ama
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek hariç.
hemen tertemiz. Canı basalım tekrardan. Hadi. Çok güzel.
Takımın lordu katletti.
Kime girdi o? Çoğuya mı girdi? Yakaladım. Kaçamaz o. Bir tane daha vur. Tam stunlandı o. Çok güzel. Tamam, artık artistlik yapacağım diye de hasar yeme yani. Önemli olan hasar yememek. Hemen. Kuleye kuleye. Çok güzel. Bağmatarımızı da bitirdik arkadaşlar. Hemen fani zamanımızı da çıkmaya çalışalım. Ayaz almadık ama olsun.
<laughs> Bana bakmayı kes.
Lordumuz aşağıdan gitmiş.
Ağrıyacak.
Change burada. Geri kalan tüm üyeler de orada. Tamam. Bir sorun yok. Vale şansını zorluyor şu anlık sadece.
Atlayamaz da. Yani Aurora orman olmaz arkadaşlar. O kadar kolay değil. Lunox anlarım da.
Bir kule yıktı.
Aurora biraz sıkıntı abi. Belki birçoğunuz yapıyorsunuzdur da bana göre değil yani.
Yardım eder misin?
Şu görüşü alayım şuradan. Lord kuleleri indirmeye yaradı ama Fred çok zorluyorsun koçum.
Papi papi po. Abrakadabra. Gülümsemeye
Kim atlayacak? Chloe de atlayacak. Onun da canını veriyorum da. Atlayamaz zaten.
Harika oyun.
Tamam.
Doktor bana
on dakikada şu an durum bu vaktiydi arkadaşlar.
Ben uçamıyorum ki. Pipa pipa.
Tank kasıyor da bu kadar yiyeceği aklıma gelmemişti gerçi ama. Mana sıkıntısı gördüğünüz gibi yemiyoruz arkadaşlar. Sadece iyileştirme etkimiz biraz düşük. Ama siz illaki can verme olasılıkla oynamak istiyorsanız desteği tercih edebilirsiniz.
<laughs> Bana bakmayı kes.
Bilginiz olsun.
Boynun ağrıyacak.
Yukarıdan Aurora yarmaya devam ediyor. Aldous da oradaymış. Hemen şu çoğuya gidelim. Pasifini aldık.
Benim işim insanlara yardım etmek.
Tamam. Çok güzel. Ama orayı çok boş bıraktık. Çok güzel. Çık oradan hocam. Çık oradan ya. Abi çok atraksiyon yaşıyorsunuz oralarda. Ani zamanı aldık. Çok güzel. Ay. Adamda can kalmadı hocam. Fazla. Fazla vuruyor abi. A P direncimiz de olmadığı için çok kolay demeç yiyebiliyoruz arkadaşlar. Ayaz alacağız ve ölümsüzlüğü alacağız. Ölümsüzlük devre dışı kaldığı zaman da direkt parlak zırh çıkacağız. Anam anam anam. Gelmese bari. Lord'a girmiş bizimkisi. Girsin bakalım.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Ee, yemek hariç.
Bırakma Lord'u. Niye bıraktın? Atlasa da dayak yer o çocuk zaten. Bırak bırak.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, Lord'u çaldırmadık. Bu güzel oldu. Çoğunun içine girdik de. Fredlin'in içine girsek daha karlıydı aslında.
İki. Düşman katledildi.
Canı bayağı sağlam sağlam veriyoruz arkadaşlar.
İki de iki. Kuleniz yıkıldı.
Adamın bariyerine bak arkadaş. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Herkes ölmüş arkadaş onlarda. İtem bitmemiş ki zaten.
Her gün iyi bir şey.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi. Ursa da bir şey yapamaz artık. Sağlam sağlam bitirdik arkadaşlar. Bu kadar basit. Sağlam bir şekilde oynadık arkadaşlar. Angela ile Mystic Ligi'nde görmüş olduğunuz gibi eğer ormanınız bir tank olursa sağlam bir şekilde oyun kazanabiliyorsunuz. Şimdi istatistik raporuna bir bakalım. İstatistik raporuna baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi rakip ne kadar saçma bir dizaynla oynamış olsa bile takımı olabildiğince ayakta tutmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi kitap büyülü tılsım arkadaşlar çok ihtiyacınız olmayacaktır ama ben dediğim gibi başta mana sıkıntısı çekmemeniz için genellikle ilk bir ve beşinci seviyeler arasında mana sıkıntısı çekmemeniz için idealdir. Ama fakat full can olarak oynamak istiyorsanızsa destek amblemi daha iyi tercihtir. Şöyle istatistik raporuna bakarsanız yüzde doksan beş katılım oranı var. Bayağı bir T F'de kaldık. Az bir can yenilememiz oldu ama yine de Fredlin'i sadece bir kez öldürttük. Varemiz pek bir işe yaramadı ama olsun, görmüş olduğunuz gibi en iyi bir şekilde oynamaya çalıştık. Umarım videodan keyif almışsınızdır ve Angela ile Mystic Ligi'nde oynamanın püf noktalarını öğrenmişsinizdir. Daha farklı hero'larda öğrenmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve video hoşunuza gittiyse beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın, bay bay.